İstanbul'dan memlekete dönmeden önce satın aldığımız fındık tarlası. Bu fındık tarlasını satın alırken gerçekten çok güzel hayallerimiz vardı. Yılda iki kere bakarız, budamasını yaparız, gübresini veririz, sonra da fındığını alırız. Hiç yoktan para kazanırız gibi hayaller kurmuştuk. Fındığı alıp fındık ezmesi yapacaktık. Fındık yağı yapacaktık. Kalanını toptancıya verecektik. Masrafımızı çıkartıp gayet güzel ürünler elde etmiş olacaktık. Ama hiç hayallerimizdeki gibi olmadı. Haftalardır, aylardır bu tarlada çalışmak durumunda kaldık. Bu tarla bizi kendi kölesi yapmıştı. Belki de iki kişiye biraz fazlaydı dört dönüm fındık tarlası. İşimiz bitecek diye hala bekliyoruz. Bitmiyor. Bitmiyor. Benzin bitiyor, iş bitmiyor. Zincir bitiyor, iş bitmiyor. Öyle kesiyoruz. Hiç durmadan kesiyoruz. Yapacak bir şey yok. Artık buna katlanmak zorundayız. Çok sert bir budama yaptığımız için önümüzdeki sezon tahminimizce hiç verim alamayacağız. Fındık ağaçları kendilerini iyileştirmek için çok fazla efor sarf edecekler. Bu yüzden de fındıkları çok düşük olacak. Zaten biz henüz budama yaparken de ağaçlarında tırtıl dediğimiz fındık çiçekleri vardı. O çiçekleri de hali hazırdaki ağaçlarla birlikte devirdiğimiz için çok fazla verim olmayacağını düşünüyoruz. Ama çok önemli değil. Zaten toplayamayacaktık bu fındıkları. Ya çok kalınlardı, eğemeyecektik ya da çok yüksektelerdi. Yine toplayamayacaktık. Domuzlar, sincaplar yiyecekti. Ha, onlara bir faydası dokunurdu belki ama sonraki senelerde daha fazla verim alabilmek için bu budamayı yapmamız gerekiyordu. Çok hoşnut değiliz bu kadar çok ağaç kesmekten ama dediğim gibi yapacak bir şey yok.